Bir çelik jantlı, siyah camlı Murat 124'üm bilen yoktu. Almanya'ya yola çıkmıştım. Alman kızları senin gibi esmer yakışıklı birini görünce üzerine atlar deseler dahi umurumda bile değildi. O kırmızı Murat 124 Adana'da kapımın önünde park edecekti. Almanya'ya doğru kaçak yollardan uçak, otobüs, tren, kamyon, bisiklet derken en sonunda Münih'e gelmiştim. Onca yoldan sonra hem yorgun, üstümden başımdan da kirpas içindeydi. Olsun, bu bana bir avantaj sağlıyordu. En azından Alman kızlarının üzerime atlama ihtimalini yarı yarıya düşürmüştü diye düşünüyordum. Tam o sıra arkamdan biri koluma girince birden sinirle dönüp ama olmaz ki bugün yorgunum sayın kadın bayanısı diyecektim ki Polizei dedi. İlk başta tüylerimden biraz tiken tiken oldum ama Allah'tan aydın bir Türk vatandaşı olarak biraz İngilizce, her yaz izine gelen Almancı akrabalarımdan da yeterince Almanca biliyordum. Polis benden baktı, Ausweis bitte deyince ben anladım. Arkadaş olmak istiyordu. Hemen akrabalarımdan öğrendiğim gibi Jobcenter, Arbeitsamt, Kindergeld deyince hafiften gülümsedi. Artık dostluk galiba. Hatta çok dil bilen aydın bir Türk olduğumu bilsin diye İngilizce hay huay huay diyerekten süsledim. Adam da haklı tabii canım. Yani sonuçta üst düzey İngilizce ve Almanca konuşuyordum. Polizei bizden karakoldan davet etti. Önceleri birkaç tane tercüman getirdiler. Acaba hangi dili konuşuyorum diye çözmeye çalıştıkları o anda bir tane Türk Polizei gördüm. İçeriden böyle girdi, yanında da eli kelepçeli başka bir Almanca kardeşimiz vardı. Lan o da Türk. Polis onu yanımdan koydu. Kağıtları almaya giderken ben arkadaşlı kelepçeli arkadaştan sordum. Kardeş hayırdır sen ne yaptın da böyle yaptılar diye sorunca biz polise tükürdüm dedi. Alman polisi de ne kadar alınganmış canım. Bizde polise kezzap döküyorsun, kahraman oluyorsun. Neyse biz sustum. Sonra siyaset yapıyorum diyorsunuz. Ben siyasetten anlamıyorum. Siyaset. Bilmiyorum. Politik. Vallahi biz tanımıyorum. Bana bir oda verdiler. Vallahi bizim Adana'da çiftlikteki boncuğun odası bunun yanında 5 yıldızlı otel kimin. Daha hiçbir şey başlamadı. Asıl bombayı bir sonraki videoda anlattım.